Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yine past simple ama past simple'ı nasıl kullanacağız? Regular verbs, yani düzenli fiillerle nasıl kullanacağız? Düzenli fiiller ve olumlu cümlelerde nasıl kullanacağız? Onu öğreneceğiz. Yine geçen derste bahsettiğimiz gibi past simple, yani geçmiş zamanı, geçmişteki e, olayları ve alışkanlıklarımızı konuşmak için kullanıyorduk. Şimdi düzenli fiiller işin içine girdiğinde we add ed to regular verbs in the past simple. Yani geçmiş zamanda biz düzenli fiillerimizin sonuna ne yapıyoruz arkadaşlar? Ed takısını ekliyoruz. Geçmiş zamanda olduğunu, yani olayın geçmiş zamanda olduğunu belli etmek adına. Örneğimize bakalım. He worked in a hotel two years ago. İki yıl önce otelde, bir otelde çalıştı. Fiilimizin aslı şu şekilde, work fiili, ama past simple'da karşımıza, past simple'da yani geçmiş zamanda olumlu cümlede karşımıza nasıl olarak çıktı? Worked. Yani başta da dediğimiz gibi fiilimizin sonuna ed ekini ekleyerek ne yaptık? Geçmiş zaman formatına sokmuş olduk cümlemizi. Burada dikkat etmemiz gereken şey düzenli fiillerde geçmiş zamanda yazım kuralları, spelling rules. Neye dikkat etmemiz gerekiyor? Onlara bir bakacağız. Dance fiili, eğer fiilimizin birinci hali dance. Ama past tense'te bu şekilde kullanamayacağım. Yani geçmiş zamanda bu şekilde kullanamayacağım. Ve benim ne dedik başta? Fiillerimizin sonuna ed takısını getiriyoruz. Tabii her fiilimiz için bu ed takısını e, getirmek e, olmuyor. Ne yapacağız? Yazım kurallarına da dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer fiilimiz burada dance fiilinde olduğu gibi E harfi ile bitiyorsa bunu geçmiş zamanda yani past simple tense'te kullanabilmek için sadece sonuna D harfini getirmemiz yeterli olacaktır. Mesela she danced yesterday. Dün dans etti. Sadece fiilime D ekini getirerek geçmiş zamanda yani past simple tense'te kullanmış olabildim. Try fiiline baktığım zaman burada bir değişiklik görüyorum past formunda.
Ee, sadece E D ya da D eki eklenmemiş. Try fiilinde eğer Y fiilinden önceki bir harf de sessiz bir harf ise try fiilinde olduğu gibi Y harfini düşürüp sonuna I E D ekini ekleyerek past simple'da, yani geçmiş zamanda kullanabilir hale getiriyorum fiilimi. Eğer fiilim Y harfiyle bitiyorsa ve Y harfinden önce sessiz de bir harf varsa ne yapıyorum? Y harfini düşürüyorum ve e, sonuna I E D ekini getirerek past simple'da, geçmiş zamanda e, kullanabilir, kullanılabilir duruma getiriyorum. E, aynı zamanda bu try fiiline bir örnek carry fiili, taşımak ya da cry fiili, ağlamak gibi. Bakın, bu fiillerde de mesela carry taşımak fiilinde, evet, fiilim Y harfiyle bitmiş. Y harfinden önceki harf de sessiz bir harf. Evet, bunu past time, yani geçmiş zamana uyarlamak için Y harfini düşürüyorum ve tekrar bu fiilimi carried, yani I E D ekini getirerek geçmiş zamana uygun hale getiriyorum. Cry fiiline baktığımız zaman, evet, fiilim yine Y harfiyle bitiyor. Y harfinden önceki harf de sessiz bir harf. Ne yapıyorum? Y harfini düşürerek fiilimi I E D ekini getirerek past tense'e, yani geçmiş zamana uygun bir hale getiriyorum. Stop fiili, burada stop fiili gibi e, çok fazla fiil yok aslında karşımıza çıkacak olan. Yani çok fazla e, fiilimiz yok. Bunları da zamanla göre göre e, öğreneceğiz. Ama burada dikkat etmemiz gereken şey stop fiilinden e, stop fiili şu şekilde kullanmıyoruz stop fiilini. Yani E D ekini getirerek kullanmıyoruz. Stop fiilinde e, sondaki sessiz harfimiz kendini tekrar eder ve o şekilde E D ekini getirerek yine geçmiş zamana uygun hale getiririz. Stop fiilinden başka bir e, fiilimiz var mı? Evet, travel fiili.
Travel fiili, seyahat etmek fiili. Seyahat etmek fiilinde de yine sessiz harfimiz, e, en sondaki sessiz harfimizi ne yapıyoruz? Yine tekrar ederek e, geçmiş zamana uygun bir hale getiriyoruz. Evet, şimdi birkaç örnek e, yazarak daha da iyi anlayacağımızı e, düşünüyorum. Ve geçmiş zamanda düzenli fiillerle olumlu cümleler nasıl yaparız? Bir de örneklerle devam edelim. Şimdi ilk örneğimiz We finished our homework quickly. Çabuk bir şekilde ödevlerimizi bitirdik. Yani bu olayı anlıyoruz ki geçmişte başlamış olay ve geçmişte bitmiş. Nereden anlıyorum? Fiilime getirdiğim ed takısından, yani olayın geçmişte bittiğini ve e, geçmişte başladığını ve geçmişte bittiğini ed takısından anlamış oluyorum. Diğer bir örnek, They talked for hours on the phone. Telefonda saatlerdir konuştular. Yine fiilime ed takısını getirdiğim için geçmiş zamanda, yani bu bir alışkanlık değil mi? Geçmiş zamanda alışkanlıkları onların, yani saatlerdir telefonda konuştular ee, ve geçmişte bu olay yaşanmış ve yine tekrar ne olmuş? Geçmişte bitmiş. Diğer bir örneğim, She tidied her room yesterday morning.
Burada da yine tidied fiilinden, bakın kuralımız az önce bahsetmiş olduğumuz kural, tidy fiilinin normal hiç ek almamış hali bu şekilde karşıma çıkar. Ama ne demiştik? E, past time'a, e, yani geçmiş zamana uyarlamak için fiili düzenli bir fiilse e, ve fiilim Y harfiyle bitiyorsa ve Y harfinden önce sessiz de bir harf varsa Y harfini düşürüp sonuna I, E D ekini getirerek past time'a yani geçmiş zamana uygun bir hale getirerek kullanıyordum. She tidied her room yesterday morning. Dün sabah e, odasını ne yaptı? Düzenledi. Yani yine geçmiş zamanda olmuş ve olay geçmiş zamanda bitmiş. Burada bir de dikkat etmemiz gereken şey, ister fiilimiz, e, öznelerimiz çoğul olsun, ister bu cümledeki gibi öznemiz tekil olsun, fiiller aynı şekilde yani E D eki alarak, tabii ki yazım kurallarına bir e, önceki e, derste e, hani göstermiş olduğumuz, hatırlatmış olduğumuz yazım kurallarına da dikkat ederek e, past zamana yani geçmiş zamana uygun bir hale getirmeleri gerekmektedir. Um, diğer e, play fiili mesela. Play fiilini e, geçmiş zamanda nasıl kullanabilirim? Sonuna E D ekini getirerek. Bu bütün öznelerimde I played, you played, he played, she played, it played, we played, you played, and they played. Evet, burada anlatılmak istenen, yani öznemiz ister tekil ya da ister çoğul olsun, hiçbir şekilde fiilim yani ne tekil ne çoğula göre değişiklik gösteriyor. Aynı şekilde fiilime E D takısı tabii ki yazım kurallarına dikkat ederek e, getirerek fiilim, fiillerimizi kullanıyoruz.
Kitabımızdaki altıncı etkinliğimize bakıyoruz. Complete the paragraph with the past simple of the verbs in brackets. Parantezdeki e, fiilleri e, geçmiş zamana göre uyarlayarak yazacağız ve cümlelerimizi tamamlayacağız. Um, Jessica and her family arrived. Şimdi buradaki fiilimiz e, e harfiyle bittiği için sadece sonuna D ekini getirerek e, cümlemizi tamamlayacağız. Jessica and her family arrived in Greece last Tuesday. Geçen salı Jessica ve ailesi Yunanistan'a vardılar. They, onlar, yine bakalım parantez içerisindeki fiilimiz stay, kalmak fiili. Bu fiilimize de ed ekini getirerek they stayed in a fast, fantastic hotel in the center of Athens. Athens ve ne yaptılar? Onlar e, Atina'nın merkezinde muhteşem bir otelde kaldılar ve they e, walk fiilini kullanacağız in the streets of Plaka ve Plaka caddelerinde dolandılar, dolaştılar diyeceğiz. Walk fiilinin sonuna ed ekini getirerek. Yesterday they visited Aloha Fun Park. Ed ekini getiriyoruz. The biggest amusement park in Athens. Ve dün de e, Atina'da en büyük eğlence parkı olan Aloha Eğlence Parkı'nı ne yapmışlar? Ziyaret ettiler. They all enjoy fiilimiz. They ride on the panorama ve büyük bir keyif almışlar onlar. They enjoyed one of the largest Ferris wheels in Europe. They play fiilini kullanacağız burada. Yine sonuna ed ekini getirerek they played games and they watch fiilimizin sonuna yine ed ekini getirerek e, cümlemizi tamamlamış olacağız. They watched a four D film about dinosaurs with their special glasses. It was the best day of their trip to Greece. Dersimizi burada bu şekilde sonlandırıyoruz. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.